C.
Maestro.
Maestro. Kendini övmüyorsun tabii. Senin böyle bir özelliğin var. Yine Türkçe konuşacağız. Herhangi bir tercüman ihtiyacı olmadan.
Tamam. Muhammed Emir.
Ama her şey var. <laughs> Amir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Sezonu bir değerlendirelim. 10 hafta, 11 hafta geride kaldı. Takım hakkında neler söylersin?
Yani takım iyi gidiyor. Belki biraz daha gidebilir ama şu anda yani iyi gidiyor. Mutluyuz.
Türkçeyi çok iyi anlıyorsun. Aynı zamanda okuyorsun. Çoğu kimse bilmez ve yazıyorsun. Bana mesela WhatsApp'tan Türkçe olarak yazdın. Nasıl ilerledi Türkçe öğrenme?
Tesise geldiğin zaman sadece Türkçe konuşuyorum. Sadece yani böyle böyle konuşmaya başladım. Bir de böyle öğrendim. Başka yani dersler almadım.
Ders almadın henüz.
Almadım, evet.
Tamamen kendi çabanla öğrendin.
Evet.
Harika. Konyaspor taraftarı senin için bizim çocuk diyorlar. Hani bizim elimizde büyüdü diyorlar. Kaç yaşında gelmiştin Konya'ya?
18 yaşında.
18 yaşına geldin. Kaç sene geçti?
Altı buçuk, altı buçuk.
6,5.
Evet.
Konyalıyım diyor musun arada?
Evet, ikinci ev yani. İkinci.
Birinci ev olmadı bari.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Taraftarımızın çok isteği vardı Amir'le yapmamızı. Bugün de sen kabul ettin bizi. Sağ olasın. 10 soru yönelteceğiz sana. Geneli senin kariyerinle ilgili sorular olacak.
Tamam.
Doğru cevabı isteyeceğiz. Yine Türkçe konuşacağız. Herhangi bir tercüman ihtiyacı olmadan zaten anlıyorsun bizi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
Konyaspor formasıyla ilk golü hangi takıma atmıştın? Gençler Birliği, Gaziantep, Bursaspor.
Gaziantep.
Hatırlıyor musun golü?
Evet. Ömer Ali Şahiner asist yaptı. Ben sol ayağımla vurdum. Hatırlıyorum.
Güzel bir goldü. Kendini övmüyorsun tabii. Senin böyle bir özelliğin var. Dışarıdan çok Amir sessiz diyorlar. İçeride nasılsın takım arkadaşlarından?
Yani herkesle çok konuşuyorum. Böyle sessiz değilim. Bazen böyle gözüküyor ama çok konuşuyorum.
Kariyerinde tek kırmızı kart gördüğün maç hangisi?
Beşiktaş.
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray diyecektim.
Beşiktaş deplasmanı. Bülent Korkmaz zamanında 15. dakika böyle bir sert faul yaptım. Kırmızı kart gördüm.
Haklı mıydı?
Evet.
Geçen sezon ilk golünü hangi takıma atmıştın? Rizespor, Altay, Kayserispor.
Kayserispor. Kayserispor Skubic asist yaptı.
Doğru. Taraftarımız sana sosyal medyada hangi lakabı söylüyor? A. Kral, B. Usta, C.
Maestro.
Maestro. Seviyor musun bu lakabı?
Yani güzel bir şey bu. Ömer Ali Şahiner başladı böyle antrenmanlarda Maestro dedi. Sonra Instagram'da böyle benim fotolarım Maestro yazdı. Sonra başladı yani herkes.
Biz sosyal medyada seninle alakalı paylaşım olduğunda Maestro diyoruz. Hoşuna gidiyor.
Güzel, güzel, evet.
Bu sene ilk golümüzü takım için soruyorum. İlk golümüzü kim atmıştır? A. Endri, B. Muhammed, C. Zümer. Süper Lig.
Süper Lig'de Endri Çekici. Endri İstanbulspor maçında.
Doğru cevap.
Çok güzel gol.
Güzel golleri var. Hiç normal bir golü yok.
Evet. <laughs> Evet. Yani gerçekten çok iyi vuruş var. Çok iyi şut var.
Konyaspor formasıyla attığın tek kafa golü hangi takımaydı? Bursaspor, Kasımpaşa, Rizespor.
Benim kafa gol.
Senin kafa golün.
Rizespor. Guilherme orta açtı.
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
Geçen sezon kaç gole katkı yaptın? Gol, asist, Süper Lig için konuşuyorum yine. 4, 5, 6.
Bu 5 diyeceğim ama
Yanlış dersin. 6.
6.
Sorular kolay.
Evet, kolay kolay.
Geçen sezon ceza aldığın maç hangisiydi? Göztepe, Alanyaspor, Sivasspor.
2 days later.
Hangi takımlar?
Göztepe, Alanyaspor, Sivasspor.
Alanyaspor oynamadım. Deplasmanda evet.
Mağlup olduğumuz maç.
4 sarı kart gördüm bu.
Çok istikrarlı maşallah diyelim. Allah nazarlardan saklasın. İstikrarlı bir yapım var.
Evet.
Yani kendine nasıl bakıyorsun?
Yani kendine gerçekten çok iyi bakıyorum testte. Zaman, yani çok zaman geçiriyorum. Evde çok dinleniyorum. Ne yiyorum bakıyorum yani.
Hı hı.
Böyle mi? İyi mi?
İyi iyi anladım ben.
Tamam bu.
Kendin antrenman haricinde bireysel çalışmalar yapıyor musun?
Evet. Kendi yani Bosna'daki bir hoca var. Onunla her gün çalışıyorum. Antrenmandan önce, antrenmandan sonra.
Konyaspor'da bugüne kadar kaç Bosna Hersekli futbolcu forma giymiştir?
Bugüne kadar.
Bugüne kadar 13, 12, 11.
Bu soru bilmiyorum. 12 diyeceğim.
En son gelen
En son gelen Şehiç, Deni, Bayiç, ben kaç 5 yapıyor.
5. Marin Anicic.
Anicic benim zamanı bu kadar. <laughs> 6.
Bosna Hersek milli takımında kaç kez milli formayı terlettin? 20, 21, 22.
21.
Bosna Hersek milli takımı hakkında neler söylersin? Kaptanımız Seyiç de gidiyor seninle birlikte.
Evet.
İlk 11 oynuyorsunuz orada.
Evet. Yani gerçekten milli takım oynaması gerçekten çok güzel bir duygu.
Yani her ülke, her nasıl diyeceğim, her insan bu istiyor. Bu gerçekten belki en iyi başarı.
Şimdi takımla alakalı sorulara geldik. Takımın en yakışıklısı sence kim?
En yakışıklı Muhammed Demir.
Sence de Muhammed Demir.
Evet, yani böyle kendine çok iyi bakıyor. Her şey tesiste güzel <laughs> güzel geliyor.
Takımda en çok yemek yiyen kim?
Ben. <laughs> Ben diyeceğim. Yani gerçekten çok çok iyi ben diyeceğim.
Ama çok fitsin bu arada.
Evet.
Kendine bakıyorsun.
Antrenman yapıyorum <laughs> yani.
Takımın en çalışkanı kim?
Of, çok isimler var. İbrahim Şehiç diyeceğim. Ben, Muhammed Demir, Guilherme Calvo.
Takımın en şık giyineni.
Muhammed Demir.
Ama her şey var.
<laughs> Tamam bakayım.
Diğerleri kıskanacak. Var mı başka Muhammed'den başka? Soner Dikmen nasıl giyiniyor?
Soner Dikmen de iyi giyiniyor. Kim var? Oğulcan diyeceğim.
Oğulcan. Takımın en bonkörü. Bonkör yani bir yere yemeğe gittiniz.
Aha.
Orada hemen hesabı ödeyen.
Şey diyebilirim.
Kaptanlık özelliğini orada da mı kullanıyor?
Evet, evet.
Takımda en çok vakit geçirdiğin arkadaş.
Şehiç.
Son olarak taraftarımız hakkında neler söylersin? Bizi her yerde destekliyorlar. En son Adana'ya geldiler. Çok güzel bir atmosfer sağladılar orada.
Evet.
Deplasman tribünde.
Gerçekten çok iyi destekliyor bizi. Hatırlıyorum her zaman bu Türkiye Kupası maçında, Süper Kupa maçında yani stadlar dolu. Bizim stadda biraz daha dolmasını istiyorum. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak.